Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İttifak olarak kademe 2'deyiz. Platin 2 zorlayacağız. Yolum ikinci yol. Zaten Havok Warlock'la rahat alınabiliyor. Güçlendirmeler basılı. Zaten genelde L2 atarak canını bayağı bir azaltıyorum. Warlock'un en iyisi L2 zaten. L3'ü de güzel. L1'de de güç boşaltma veriyor zaten. Ama bence en sağlamı L2 vuruyor. Zaten birazdan L2 de olacak. L2 atıyorum. Zaten canı gidiyor. %30'a yakın canını alıyor zaten tek L2. Sonraki rakibimiz Örümcek Adam 2099. Onu da Archangel'la alıyorum. Kanama zehir yediği için zaten Archangel'ın karşısında hiç şansı olmuyor. Archangel bu benim ikinci sezonum. Kopyalanalı ikinci sezon oldu. Yani yanlış hatırlamıyorsam Archangel'la kanama zehir yiyen hero'lara karşı hiç kill vermedim. Çünkü çok etkili. Herkese gelsin Archangel, yani tavsiye ederim. Yaklaşık süreden de çok kısa sürüyor. Yani Nörotoksin direkt verdi mi kaç saniye sürüyor? 20, tabii ki 28 saniyede alıyorum B3 Hero'yu. Hem zamandan da iyi oluyor. Ya burada Öfkede Yellow, L1 engellenemezde Karadul var. Onu da ben alıyorum. Biraz acemilik olduğu için video çekmeyi unutuyorum.